Büyük Takip'e hoş geldiniz. Bu hafta çok tartışılan bir dosyayla karşınızdayız. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ve Çağdaş Eğitim Vakfı dosyasıyla. Her iki dernek de çağdaşlığın adresi olarak görülüyor. Türkiye'nin yoksul öğrencilerine eğitim desteği sağlamaları nedeniyle basın organlarında övgüyle anılıyorlar. Yardımsever yöneticileri ise çağdaşlığın öncüsü olarak. Ancak hem Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği hem de Çağdaş Eğitim Vakfı'na ilişkin farklı iddialar gündeme geldi. İşte bu iddialar yargıyı harekete geçirdi. Söz konusu derneklerle ilgili savcılık tarafından hazırlanan iddianame mahkemece kabul edildi. Davanın görülmesine Mart ayında başlanacak. Büyük Takip'te iddianamede yer alan bazı çarpıcı bölümlere yer vereceğiz bu hafta. Önce kırk dakikayı neleri sığdırmaya çalıştık ona bakalım.
Şimdi biz asılız. Dolayısıyla bizim istemediğimiz bir şey bu ülkede olması mümkün değil.
Atatürk ilkeleriyle hesaplaşmak üzere çocuklarımız yetiştirildi.
Memleketin hayırlı evlatlarını yok edeceksiniz. Böyle bir anlayış olur mu? Böyle bir mantık olur mu? Cumhuriyet çocuklarıyız. Çünkü biz Atatürk'ün evlatlarıyız.
Kemal Atatürk'ü, Mustafa Kemal Atatürk'ü kullanmaktı. Amacı buydu.
Türkiye laiktir, laik kalacak.
Türkan Saylan'ı unutmamaya özellikle ihtiyacımız var.
Onlar cumhuriyetçi oluyor ve cumhuriyete sahip çıkıyorlar. Siz sahip çıkmıyorsunuz, cumhuriyetçi olmuyorsunuz. Böyle saçma sapan şey olabilir mi ya?
Araştırmacı yazar Yılmaz Dikbaş ve Türkiye'de dikkatleri ilk kez bu derneklere çeken isim gazeteci Adnan Odabaş'a mikrofonlarımızı uzattık. Ortaya atılan iddiaları duayen gazeteci Aziz Üstel ve C H P eski M Y K üyesi Savcı Sayan'la konuştuk. Ayrıca bir dönem Türkan Saylan ve Gülseven Yaşer'in en yakınındaki isimlerden biri olan Adem Zencir'le önemli bir röportaj yaptık. Hepsini bütün ayrıntılarıyla az sonra ekranlarınıza getireceğiz. Ama önce isterseniz Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ve Çağdaş Eğitim Vakfı'nı genel hatlarıyla tanıyalım.
Türkiye, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ile bin dokuz yüz seksen dokuz yılında tanıştı. Herkese eşit, çağdaş bir eğitim anlayışıyla Türkan Saylan ismiyle yola çıkıldı. Atatürk ilke ve devrimlerinin aydınlığında çağdaş bir toplum oluşturma amacıyla hareket edildiği her fırsatta belirtildi.
Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, Atatürk ilke ve devrimlerini korumak, geliştirmek, çağdaş eğitim yoluyla çağdaş insan ve çağdaş topluma ulaşmak ve bunu engelleyen anti-laik olaylara karşı çıkmak amacıyla bin dokuz yüz seksen dokuzda kurulmuş bir sivil toplum örgütüdür.
Derneğin resmi web sitesinde üyelerinin toplumun eğitimli, ülkesine hizmet etmek isteyen gönüllü insanlardan oluştuğu vurgulandı. Toplumun pek çok kesiminin desteği alındı. Zamanla doksan altı ayrı şubeye ulaşıldı. Ayrıca Almanya'da da örgütlendi. Dernek bazı yurt içi ve yurt dışı kuruluşlar ve iş dünyasından aldığı paralarla on altı bin yükseköğrenim, ilk ve orta öğrenim gencine burs veriyor. Özellikle kırsal kesimde okuma şansı az olan yoksul kızlara eğitim desteği veriyor ve bu rakamın beş bin civarında olduğu belirtiliyor. Çağdaş Eğitim Vakfı ise dernekten beş yıl sonra faaliyete geçti. bin dokuz yüz doksan dört yılında Gülseven Yaşar başkanlığında bütün insanlarımız için daha iyi yaşam seviyesi umuduyla yola çıktı.
Cumhuriyetle ve demokrasiyle, Atatürk ilkeleriyle hesaplaşmak üzere çocuklarımız yetiştirildi.
Vakfın resmi sitesinde de Cumhuriyet'in değerlerini özümsemiş, çağdaş nesillerin yetiştirilmesine katkıda bulunmak amacıyla kurulduğu yazılı ve bu kapsamda kuruluşundan bugüne kadar on beş bin aşkın ilköğretim, ortaöğretim ve üniversite öğrencisine öğrenim bursu sağlandığı belirtiliyor. Görüldüğü gibi buraya kadar her şey çok güzel. Bu iki kuruluş yıllarca toplumun en önde gelen isimleri tarafından korunup kollandı. Her türlü övgü ve desteğe mazhar kılındı. Ta ki on üç Nisan iki bin dokuz yılında Ergenekon soruşturması kapsamında yapılan Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ve Çağdaş Eğitim Vakfı baskınlarına kadar. Dernek ve vakfın şubeleri ve Türkan Saylan'ın Arnavutköy'deki evi de dahil olmak üzere toplam seksen bir adreste aramalar yapıldı. kırk iki kişi gözaltına alındı. Ele geçirilen deliller ışığında soruşturma bir buçuk yıl sürdü. Bu süreç zarfında Türkan Saylan'ın yaşamını kaybetmesiyle dosyası düştü. sekiz kişi hakkında hazırlanan iddianame bundan yaklaşık bir ay önce on iki Aralık iki bin on tarihinde kabul edildi ve on sekiz Mart iki bin on bir tarihine duruşma günü verildi.
İddianamenin bir numaralı sanığı Gülseven Yaşar hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Ancak Yaşar on üç Nisan'da yapılan operasyondan yaklaşık bir ay önce yurt dışına çıktı ve bir daha da dönmedi. İddianamede ortaya çıkan teyp kayıtlarına göre Gülseven Yaşar kaç talimatını Ankara'dan aldı. İddianamede Türkiye'nin çağdaşlığın zirvesi olarak bildiği ve yegane gönüllü eğitim kuruluşu olarak tanıdığı Çağdaş Yaşam Derneği ve Vakfı hakkında öyle iddialara yer veriliyordu ki herkes adeta dondu kaldı. Siyahla beyaz, geceyle gündüz kadar birbirinin tam tersi bir durum söz konusuydu. Eğitimin yanında her şey yapılıyordu adeta. Bir tarafta bazı medya organlarının çizdiği resim, diğer tarafta savcıların çizdiği resim.
Söz konusu derneklerle ilgili iki farklı tablo var ortada. Biri çağdaşlık, herkesçe malum. Ancak diğer kısım pek bilinmiyor. Zira medyanın bir bölümü ortaya çıkan çarpıcı iddialara yer vermemeyi tercih ediyor. Bu da resmin tamamının görünmesini engelliyor. Büyük takip olarak o çarpıcı iddiaların peşine düştük. İddialar yıllar önce araştırmacı yazar Yılmaz Dikbaş ve gazeteci Adnan Odabaş tarafından gündeme taşınmıştı. Her iki araştırmacı da söz konusu derneklerin misyonerlik adı altında bölücü faaliyetler yürüttüklerini öne sürüyordu. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği konuyu mahkemeye taşıdı. Mahkemeye Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bir raporu da sunuldu. Peki ne mi oldu? Gerisini onlardan dinleyelim.
Türkiye Çağdaş Yaşam Derneği ve Vakfı hakkında farklı bilgilerden beş yıl önce Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından Üsküdar dördüncü Asliye Hukuk Mahkemesi'ne gönderilen işte bu yazıyla haberdar oldu. Üsküdar Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Adnan Odabaş'ın dile getirdiği misyonerlik iddiaları karşısında derneklerin açtığı davada kararı da işte bu belge belirledi. Belgede Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Başkanı Türkan Saylan'ın o güne kadar kimsenin bilmediği bir kimliğinin olduğu ortaya çıktı. Profesör Türkan Saylan hakkında yapılan incelemede annesinin Robert Ragman ve Mina Verlik kızı bin dokuz yüz sekiz Birmingham İngiltere doğumlu ve Katolik Hristiyan olduğu, Lili Mina Rayman ismini taşımaktayken bin dokuz yüz otuz altı yılında Leyla ismini aldığı hususları tespit edilmiştir. Raporda Dünya Kiliseler Birliği ile işbirliği halinde yardım faaliyetlerinin yürütüldüğü anlatılıyor.
Bunların amacı Türkiye'de misyonerlik faaliyeti yapmak değil. Bunlar kendi dinlerinden haberi yok. Bunların amacı din ve vicdan hürriyeti adı altında ulusal birliğimize saldırmaktır.
Ancak o günlerde kamuoyunun bu iddiaları ciddiye alması pek mümkün değildi. Zira basın iddialardan çok yapılan yardım ve burs faaliyetlerinin tanıtımında haber değeri görüyordu. Veyahut da derneklerin arkasındaki güç böyle istiyordu.
İşte bu insanlar Atatürk'ü kalkan yaparak Hem yurt içinde çok rahat para topladılar, hem devletin kurumlarından belli destek gördüler, hem de yurt dışından buraya para getirerek ülkemizde bölücülük yaptılar. Kendi halkımızı bu konuda bilinçlendirelim.
İddialar üç yıl sonra Ergenekon soruşturmasında gündeme geldi. Soruşturmayı yürüten savcı Zekeriya Öz, Odabaş'ın bilgilerine de başvurdu.
Benim yazdığım her şeyi benden beş yıl sonra, burası çok önemli, Genelkurmay Özel Kuvvetler Komutanlığı bizim kitabı da ve o tarihteki MİT raporunu da kaynak göstererek e, bir dosya hazırlamış ve Ergenekon savcısına vermiştir. Ve benden beş yıl sonra, beni beş yıl önce dikkate alsalardı bu duruma gelmeyecektik. Ve e, Genelkurmay Özel Kuvvetler Komutanlığı'nın raporu üzerine biliyorsunuz Türkan Saylan'ın evi arandı. Çağdaş Yaşamı, Çağdaş Eğitim Vakfı'nın üzerine gidildi. Onların faaliyetleri gözaltına alındı. Ee, ve başındaki hanımefendi demek içimden gelmiyor ama e, ÇEV Vakfı Başkanı Gülseven Yeşer Amerika'ya kaçtı. Bunların faaliyetlerini kamuoyundan izliyoruz. Ben tabii gülüyorum. Yani bunları ben beş yıl önce bunların neler yaptığını birçok kurumdan aldığım belgelerle, bilgilerle de ortaya koymuş bir insan olarak devlet neden bu kadar hantal? Bu tehlikeleri neden daha önce davranıp gündeme taşımadı? Neden bana yardımcı olmadılar diye böyle gülüyorum.
Türkiye'nin dikkatlerini bu dernek ve vakıfların üzerine çekmeye çalışanlardan biri de araştırmacı yazar Yılmaz Dikbaş'tı. Dikbaş da yazdıklarından dolayı mahkemelik oldu. Ancak davalar lehine sonuçlandı.
Avrupa Birliği'nden hibe alan bütün kuruluşlara, yalnız bu vakıflara değil, dernekler, odalar, sendikalar, e, meslek odaları hepsine birden şu yaftayı yapıştırdım. Avrupa Birliği'nden hibe alanlar Anadolu'nun bağrına sürülmüş birer Truva atıdır dedim. İşte bu nedenle önce benim hakkımda e, beni e, mahkemeye verdiler. Çağdaş Eğitim Vakfı, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği bize Yılmaz Dikbaş Truva atı diyor. Biz vatan haini değiliz. Bize dolaylı olarak vatan haini diyor. Biz vatan haini değiliz diye beni mahkemeye verdiler ve tazminat talep ettiler. Her ikisi de e, tazminat davaları davalarını mahkemeyi kaybettiler.
Dikbaş, misyonerlik faaliyetlerinin de aslında bir kamuflaj olduğunu söylüyor.
Fakat Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, ÇEV ve SEV'in yaptıkları sadece bir Hristiyan misyonerliği değildi. Yani Hristiyanlığı Türk halkına tanıtma e, misyonerliği değildi. Onların yaptığının e, çok başka bir boyutu var. Siyasi boyutu var. Yaptıkları şu. Özellikle de fakir aile çocuklarına, işsiz çocuklara, gençlere kendi tarihlerine, yani Türk tarihine, Türk diline, Türk dinine, Türk geleneklerine, Türk karakterine ters ve bunları küçümseyecek, horlayacak bir eğitim verdiler. Yani çocuk kendi ulusal kimliğinin dışına çıksın istediler.
Bu dernek ve vakıfların çatısı altında elbette saf yardım duygularıyla hareket eden pek çok insanımız oldu. Onların duygularının sömürülmesi de tabii ayrı bir tartışma konusu.
Şimdi Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, Türkiye'nin çok hemen hemen her tarafına da yayılmış, birçok yerde şubesi olan ve tabanda birçok insanımızın samimi duygularla katıldığı bir, bir örgüt. Tabandaki insanlarımızın tepede olanlardan haberi yoktur. Onun için o insanlarımızı, o samimi, sevgi dolu insanlarımızı kırmadan, onları incitmeden bu bilgiler ortaya çıkmalıdır. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ile ilgili benim yazdıklarım, benim konuştuklarım tabandaki o iyi niyetli insanlarımızla ilgili değildir. Onlar sömürülmüştür, kullanılmıştır, duygu sömürüsü yapılmıştır.